Memnunuz.
Allah razı olsun.
Razıyım, Allah onlardan razı olsun.
Amin. İnşallah.
Çok böyle tatlılar, güler yüzlüler, böyle hoşgörülüler. İnsana hep yakın, samimi davranırlar.
Daha önce yapılan diz protezinin revizyon ameliyatı yapıldı hastaya. Şu anda biz taburculuğunu planladık. Özellikle böyle büyük cerrahi geçiren, majör cerrahi geçiren ve mobilizasyonu hem yaşa bağlı hem ameliyata bağlı kısıtlı olan hastaları sevk ederken veya eve nakil ederken ambulans kullanmak her zaman bizim için daha öncelikli, daha hasta için de konforlu bir uygulama oluyor. Hastanemiz de sağ olsun bu konuda bize elinden gelen desteği sağlıyor. Genel olarak daha çok büyük ameliyatlar, yani büyük majör cerrahi geçirmiş hastalarda uyguladığımız bir yöntem.
Evet. Az önce hocamız da bahsetti, bir diz protezi ameliyatımız. Yaklaşık 5 gün içinde protez ameliyatı gerçekleştirip ameliyat sonrası rehabilitasyon süreci de tamamlanarak bugün itibariyle eve taburculuğu planlanmış. Tabii eve taburculuğu planlanan hastalarımızda biz sadece hastanemizde tedavi ile hastamızı uğurlamıyoruz. Aslında eve kadar yapılan tedavinin daha da kaliteli olması ve konforunun, hasta konforunu önemseme açısından hasta evine kadar da büyük ameliyatlarda güvenli bir şekilde götürmeyi planlıyoruz. Hocalarımızın bize vermiş olduğu rapor doğrultusunda ambulansla eve gitmesini uygun gördükleri hastaları nakil ekibimizle birlikte ilçe merkezine, il merkezine ve ilçelere, en ücra köylere kadar ekiplerimiz bunu gün içinde planlayarak hastaları eve güvenli bir şekilde nakillerini sağlıyor. Ben bu hastamız için de hocamıza teşekkür ediyorum. Hakikaten hastamız memnun bir şekilde hastanemizden aldığı tedavi sonucu evine ulaşıyor. İnşallah biz de bu güvenle hastayı eve ulaştırma sürecinde tamamlamış olacağız. Nakil ekiplerimiz gün içinde canhıraş bir şekilde çalışıyorlar. Mevcut imkanlarla hastaları en güvenli şekilde ve en kısa sürede evlerine ulaştırmak adına da gereken çabayı gösteriyorlar. Ben burada onlara da, İl Sağlık Müdürümüze de bize her daim verdiği destekten ötürü teşekkür ediyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum tekrar.
Bugün Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Erzincan'da vatandaşlarımıza yönelik olmuş olduğumuz bir hizmeti burada paylaşmak istiyoruz. Bizler neler yapıyoruz? Hastanemizde tedavi altında olan eve geri dönüş noktasında özellikle yatalak, işte Az önce teyzemizle de görüştüğümüz gibi büyük ortopedi ameliyatları geçiren vatandaşlarımızın hekim onayıyla, hekim isteğiyle birlikte evlerine naklini gerçekleştiriyoruz. Burada tabii temel amacımız ne? Bizim vatandaşımızın az önce Ufuk Hocam da söylediği gibi daha sağlıklı ve konforlu bir ortamda evine tekrar geri bırakmak şeklinde. Bu noktada hastane içerisinde gerçekten büyük bir özveri var. Gerek hekimlerimizden gerekse çalışanlarımızdan başta Ufuk Hocam olmak üzere bu istişareleri yaptık. Vatandaşımıza böyle bir hizmet sunalım istedik. Bu hizmet yeni bir hizmet değil. Yaklaşık 3 yıldır bu hizmeti biz yerine getiriyoruz. Son 3 yıl içerisinde baktığımızda 11.256 vatandaşımızı sağlıklı bir şekilde evlerine nakletmişiz. Burada tabii hastanenin nakil ekibi bir ambulans verdik. 112'den kullandığımız ambulanslardan bir tanesini hastanemize verdik. Onlar da 3 şoför ve 5 sağlık personeliyle birlikte hastalarımızın güvenli bir şekilde naklini sağlıyorlar. Tabii sadece hastanedeki nakit ambulansımız değil, aynı zamanda ilçelere gitmeleri gereken hastalarımız da ilçelerden merkeze 112 sevki olduğunda bu ambulanslarımızın da boş gitmeden buradan nakil olması gereken, eve götürülmesi gereken hastalarımız da mutlaka alıp ilçeye götürüyoruz ki merkezdeki o tek ambulansın yoğunluğunu biraz azaltmış olalım. Hastalarımızın daha hızlı bir şekilde eve gitmelerini sağlamış olalım. Bu anlamda bugün burada sizleri davet ettik. Erzincan'da böyle bir hizmetin olduğunu, bu hizmetin devam ettiğini, bundan sonra da daha da geliştirerek devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Vatandaşlarımızın da özellikle dediğim gibi yatalak ya da büyük cerrahi operasyon geçirip de kendi araçlarıyla ya da farklı nakil aracıyla evine gidemeyecek olan vatandaşlarımızın eve daha sağlıklı, daha konforlu bir şekilde ulaştırılması için bu çabalarımızı artırarak devam edeceğiz inşallah. Ben bir kez daha hepinize hoş geldiniz diyorum. Bir kez daha hepinize teşekkür ediyorum. Bu hizmetin duyurulması Erzincan açısından gerçekten önemli. Vatandaşlarımızın bu konuda bilgi sahibi olması ve böyle bir hizmetin varlığından haberdar olması, böyle bir hizmete talip olması bizim için de bir gurur kaynağı diye düşünüyorum. Bir kez daha başta Ufuk Hocam olmak üzere tüm hastane ekibine ve tüm 112 çalışanlarına burada huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Çok duygulandım. Akın hocamı gördüm. Ayağımı beni iyileştiriyor.
İyileştiğin için. Tamam.
Evet. Onun için ama başka bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum size.
Bunlar sevinç gözyaşları.
Çok duygusalım. Her şeye ağlıyorum.
Ne düşünüyorsunuz verilen sağlık hizmeti?
Her şeye ağlıyorum.
Verilen sağlık hizmetiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
5 gündür buradasınız değil mi?
Efendim,
Verilen sağlık hizmetiyle ilgili ne düşünüyorsunuz ameliyatta ve sonrasında?
verilen hizmet, çok iyi hizmet veriyorlar. Çok ilgililer. Çok candan çalışıyorlar. Hiç böyle yüzleri asık, sinirli hiç görmedim. Hep iyi davranıyorlar bize. Allah bin kere razı olsun.
Gerçek bu yani, şey yok yani. Bunu iyi bilin yani gerçekten.
Doktorlardan, hemşirelerden hepsi çok iyiler.
Gerçekten.
Görüşürüz.
Herhalde değil mi?
Girmeyin.